Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirdim. Sen Çal Kapımı oyuncularının sabah kahvaltısını sizler için sunmaktayım. Ee, dün biliyorsunuz Maya Başol'un doğum günü kutlandı. Sette çok güzel, çok eğlenceli görüntüler elde edilmiş oldu. Ve bu sabah e, kahvaltı sofra-, sofrasında olan oyuncuları sizler için paylaşmış oldum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Dizi oyuncularımızdan harika görüntüler gelmeye devam etmekte. Sizler için her gün Hanker çiftinden gelen esrarengiz kareleri paylaşmaktayım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız like ve yorumlarınızı o zaman ben de sizlerden bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Bye bye.